Bu da hiç monte edilmemiş.
Onlar takılacak başkanım. Şu an daha henüz ekip gelmedi. Geldiğinde hepsi tamam.
Burası Tufanbeyli Belediye'mize ait dört katlı bir bina. Daha önce eğitim kurumu olarak, okul olarak kullanılıyordu. Okulumuz yeni binasına taşındığı için burayı biz üretim atölyesine çevirmeyi düşündük. Üretim atölyesi üreterek kazanma düsturu doğrultusunda oluşturacağımız atölyelerdir. Şu an görmekte olduğumuz tezgahlar halı ve kilim dokuma tezgahları. Kuzey Adana projesinde malumunuz altı belediyenin ortak olduğu Çukurova Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen, valilik tarafından desteklenen Kuzey Adana projesi kapsamında Tufanbeyli ayağı bu binada. Burada üretilen e, Puduhepa bebekleri, halı ve kilimler Anadolu'da doğal ipten, doğal yünden üretilecek e, malzemeler, bayanlarımız tarafından üretilen malzemeler özellikle e, ticarete kazandırılıyor. Hem ilçe ekonomisine bir katkı olacak hem de bayanlarımıza üreterek kazanma kapıları açılmış olacak. Binanın bir bölümünde bayanlarımıza e, turşu, reçel, konserve, e, bakliyat paketleme e, tesisleri kuracağız. Buradan e, uluslararası ve ulusal düzeyde fasulyemizi paketlemeyi düşünüyoruz. Coğrafi işaretini almış olan, yörede lezzetiyle bilinen, e, etten gönüllü olan e, Tufanbeyli fasulyesini e, daha çok kitlelerle buluşturmayı hedefliyoruz inşallah. Buraya ismini veren Puduhepa Üretim Atölyesi ismini veren tarihi bir şahsiyet var. Puduhepa. Ee, Hitit Kralı ikinci. Hattuşili'nin eşidir Puduhepa. Ee, Tufanbeyli'ye bağlı Şarköy'ün, Şarköy'ünde yaşayan bir rahibin kızı. Ee, tarihteki önemi Mısırlarla Hititler arasında yapılan tarihin ilk yazılı antlaşması olan ilk yazılı antlaşma Kadeş Antlaşması'nda İstanbul'daki orijinal metninde mührü bulunan eşi Kral ikinci. Hattuşili ile birlikte eş, e, mührü bulunan tarihi bir şahsiyet kadındır bu. E, bu tabi kadın hareketleri, kadının gücü, üreten kadın, siyasetçi kadın, yönetici kadın, e, güçlü, muktedir bir kralla birlikte, e, Hattuşili ile birlikte antlaşma imzalayacak kadar güçlü bir kadın bu. Puduhepa e, bizim kızımızdır, Şarlı'dır.